18'den yapıştırdın füzeyi. Bir vuruşta sarstın rakip kaleyi. Otomatik buluyorsun kıbleyi. Götür bizi Demba Ba, Cuma'ya götür. Golü atar eli açar göklere. Hep ızdırap çektirirsin beklere. Adını verdik doğacak bebeklere. Götür bizi Demba Ba, Cuma'ya götür. Esmer tenli yüksek nurlu bir surat. Şapka çıkar bağla ona kravat. Tribünler getiriyor salavat. Götür bizi Demba Ba, Cuma'ya götür. Çalımları rakibini yoruyor. Şut çekince kaleciler duruyor. Adam iman gücüyle vuruyor. Götür bizi Demba Ba, Cuma'ya götür. Sen topu ver o göndersin kaleye. Rakip için döndü şutlar çileye. Hasretinden isyan ettim feleğe. Yani bir Fenerli olarak. Götür bizi Demba Ba, Cuma'ya götür. Kara Kartal aldı önce Bobo'yu. Daha sonra yetiştirdi bebeği. En sonunda buldu işte babayı. Götür bizi Demba Ba, Cuma'ya götür. Nasıl Pascal, beğendin mi?
Beğendim beğendim de üzüldüm ama.
Bebeğim niye üzüldün sen?
Kadir, herkese yazdım. Bana şiir yazmadım.
Pascal şiir yani gerçek bir insan için yazılsa bile aslında olmayan birine yazılıyor. Yani senin ben gerçek yüzünü biliyorum ya, sana şiir yazamıyorum kardeşim ya.
Hadi lan.
Ya Beşiktaş'ta Aragaz dinleyicilerine küçük bir armağanım olsun bu.
Sallama.
Gerçi bizi Galatasaraylar daha çok dinliyor ama bu ayıp da Fenerlere, Beşiktaşlara yeter diyelim. Bunları Beşiktaşlara armağan edelim hacı.
Tamam.
Aragaz.